Arkadaşlar okul serisinin ikinci bölümüyle karşınızdayız. Okulumuzun adı Şkm Koleji. Eşyalarımız yanımızda yok. Lütfen kusura bakmayın. Her zaman başlıyor. Çocuklar tek sıra halinde geçin bakalım. Çocuklar bize de değişiklik oldu. <laughs> Bahçede ders işlemek. Biri mi yok? Ali Rıza biri mi yok?
Hocam sessiz çocuk dinamit almaya gitti.
Tövbe estağfurullah. Neyse. Yoklama alayım. Ayşe Su. Buradayım hocam. Zeynep. Buradayım hocam. Hocam neden sınıfımızda ders işlemiyoruz? Neyse hadi devam. Ali Rıza. Ali Rıza.
Hocam burada.
Aa, niye geç söylüyorsun? Sportif öğrenci. Adını unuttum. Bak bir sorunla karşılaştık. Berke.
Hocam burada.
Sessiz çocuk yok bu çocuğun adı ne ya? Neyse. Sessiz çocuk herhalde. Ya hocam biz neden buraya geldik ya? Böcek vardı.
Abart drama queen.
Ya ne var ya? Böcek geldi. Hocam ben sınıfa çıkmak istiyorum.
He he, sanki karşına yılan çıktı.
Şşt, tamam çocuklar. Çoğunluğa göre sınıfta kalmak isteyenler. Sadece Ayşe Su var. Tamam o zaman yani. Hadi bahçede ders işleyeceğiz. Hadi çocuklar madem hani bahçeye çıktık, hava da güzel de böyle istediğiniz gibi takılın, bu ders de boş olsun. Çok garip ama sınıflardan da öndeyiz.
Hocam topum kirlenmiş de temizlemeye gidebilir miyim? Aşağıda çeşme var.
Tamam git belki git. Çocuk istediğiniz gibi oynayın, tepişin, ne yapıyorsunuz yapın.
Gel.
Hocam ben ders işlemek istiyordum ama ya. Üf, neyse. Test çözeceğim hocam ben, olur mu? Olur kızım olur, çöz, ne yapıyorsan yap. Uf abi nereye gidiyoruz? Berke bir şey söyle, nereye gidiyoruz şu an?
Topu yıkamaya gidiyoruz.
Öf, üstümü ıslatırsan seni gebertirim. Mamimin yeni telefonuyla döverim seni.
He he, çok.
Berke bak üstümü ıslatma.
He he.
Ben geride duracağım. Zeynep de inek orada hocanın yanına oturdu, matematik testi çözüyor. Abi. Arkadaşlar videoyu çok farklı durduruyorum. Lütfen kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi devam. Berke hadi ya. Ali Rıza nerede?
Ne bileyim ben, o kafasına göre takılıyor ya.
Üf, mal işte. Ya Berke ben tutamam o topa, dokunamam ben.
Niye salak mısın?
Ya abi pis. En fazla şu kadarcık parmağımın ucuyla dokunabilirim. O kadar. Ne yaptı? Öf.
İçine mi gireyim illa?
Ne yapıyorsun ya Berk? İçine girdi. Ay pis.
<laughs> Evet pisim suçma.
Evet.
Bacağımı ıslattı. Ya inanamıyorum sana ya. Berke bacağımı ıslattı ya.
Başka ne yapacağız?
Spor mu yapacağız? Ben fit bir insanım. Benim spor yapmama gerek yok, tamam mı Berke?
He aynen, 73 kilo fit mi olur?
Of. Ben biraz story atacağım.
Dombili. Dombili misin sen?
Ya bu Ali Rıza nerede ya? Bu Berke üstüme başıma kirli. Ali Rıza.
Oo, ne yapıyorsunuz?
Ali Rıza gel ya, bu Berke. Bak benim bacağımı ıslattı. Benim Gucci takımımı. Sen neredeydin Ali Rıza?
Yukarıda bir tane park var. Basketbol yeri falan var.
Parka gidelim mi?
Basketbol yeri falan vardı. Berke'yi çağırmak için geldim.
Ha tamam, hadi gidelim. Hadi gelin.
O olur kanka, gidelim.
Of, İnek Zeynep nerede, ne yapıyordur acaba? Of, hocaya bir daha asla bahçeye çıkmayalım değil mi Berke? Gel.
Bence çıkalım.
Of, sevmedim. Bedeni de sevmiyorum. Ben aşko bir kızım.
Çünkü bedenin yok. Kemikten oluşuyorsun sen.
Sus. Gel.
Neyse hadi videoyu durdur. Onun burnu şey yok. Burnu şey onun. Kızgın o.
Ay kızgın mı? Sen mi kızdırdın Ali Rıza kediyi? Ay bu ne, her yerde kedi var. Pisicik. Berke nereye gidiyorsun?
Basket sahasını buldum. Basket oynayacağım.
Tamam. Telefonu ben de Instagram'a post atayım. Ay hashtag <laughs> hashtag kankalarımlayım. Hashtag beyinsiz. Şaka şaka. Ay. Ben çok sıkıldım. Hah, belki atamadın. Ne biçim o?
Gelsene bir gözünü seveyim.
Burnuma geliyor. Ya burnuma geliyordu. Salak mısın Berke ya? Ali Rıza da zaten orada garip garip hareketler yapıyor. Mistik mistik.
O zaten mistik.
Uf. Kedici ezci. Şuradaki kedicik ölüm tehlikesinden dön. Nesin sen ya? Zil çaldı Berke. Çocuklar hadi zil çaldı sınıfa. Hocam tamam geliyoruz. Uf. Ali Rıza hadi gel artık, hoca çağırıyor. Ali Rıza ne yapıyorsun?
Twerk.
Hadi. Hoca çağırıyor. Hadi zil çaldı. Ne mısın? Kapanış. Ay. <laughs> Ya. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşürüz. Daha güzel seriler gelecek. Atma şu topu artık. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yoksa bu beni öldürecek.